Peygamberimizden dualar. Yeşil Vadi Arsa Ofisi sunar.
İnsanız, bir hayatı yaşıyoruz. Bu hayatın içerisinde sıhhat de var, hastalık da var. Hastalık olduğunda elimizden geldiğince gayret ediyoruz. Doktora gidiyoruz, şifa vesilelerine yapışıyoruz vesaire. Ama bütün bu vesilelerle birlikte bir de peygamber duasını şifaya vesile kılmak pek güzel olmaz mı? Olur. Elbette ki olur. Kendimiz de hastalandığımızda, bir yakınımız, bir sevdiğimiz de hasta olduğunda yahut bir hasta ziyaretine gittiğimizde o hastanın yanına varsak, sağ elimizle hastanın başını meshetsek, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam öyle yaparmış. Sağ elini hastanın başına koyar, mesheder ve buyurmuş ki Allahümme rabbe'n-nâsi ezhibi'l-be'se işfih ve ente'ş-şâfî lâ şifâe illâ şifâüke şifâen lâ yugâdirü sekama. Yani ey insanların Rabbi, şu hastalığı giderip şifa ihsan et. Şifa verici ancak sensin. Senin şifandan başka hiçbir şifa yoktur. Öyle bir şifa ver ki hasta üzerinde hiçbir hastalık izi bırakmasın. Gelip geçiverir evvelallah. Bakın zahir bütün sebeplere tevessül, doktorsa doktor, ilaçsa ilaç, ne gerekiyorsa o, ama onun yanında elimizi başımıza koyup, elimizi hastanın başına koyup şu duayı da edivermek pek güzel olur. Hastanın başına Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam gelmiş gibi olur. Biz elimizi koyup da meshedip bu duayı okuduğumuz anda. Rabbim cümle hastalarımıza şu vakitler hatırına şifalar ihsan eylesin.
Yeşil Vadi Arsa Ofisi sundu.